Herkese merhabalar. Bugün sizler için güzel bir sırt serisi hazırladım. Evde oturuyoruz, sürekli hareketsiz bir yaşama girdik hepimiz malum. Ee, omurgamızı sağlıklı ve daha dik, güzel bir postüre sahip olmak için bu hareketleri düzenli bir şekilde yapalım. Hazırsak başlıyoruz. Bacaklarım bu şekilde bağdaş pozisyonunda, kollarımı karşıya uzattım, göğüs hizamda. Tutabilirsin, avuç içlerin açık da olabilir. Nefes aldın, iyice sırtına doğru çekiyorsun ve bıraktın. Aldın nefes, ver. Aldın nefes, ver. Aldın nefes, ver. Aldın nefes, ver. Kürek kemiklerin iyice arkada birbirine yaklaşıyor. Verdin nefes. Aldın, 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 verdin nefes. İyice sık sırtını. Verdin nefes. Son kez. Çektim ve bırakıyorum. Bu sefer kollarımı biraz daha omuz hizasına kaldırdım. Tekrar burada nefes alıyorum ve omuz hizasına çektim. Bir. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Acele etme. Verdim nefes. Aldım. Sık iyice sırt. Aldım nefes, sıktım. Aldım nefes, sıktım. Aldım nefes, sıktım. Son iki. İyice sıktım. Son kez yapıyorum. Ve yavaşça bıraktım. Şimdi küçük bir mola. Kollarımı kaldırdım omuz hizasına. Aldım nefes, verdim yukarıya kaldırıyorum. Aldım nefes, verdim yukarıya kaldırıyorum. Eklem müsaade ediyorsa kulak hizasına kadar kaldırabilirsiniz. Ama zorlanıyorsanız baş önünde de kalabilir. Aldım nefes, verdim. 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 Aldım nefes, verdim.
Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Sırtını hisset, ver nefes. Aldım nefes, verdim yukarıda. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Son kez. Verdim yukarıda, diğer kol. Verdim yukarıda ve yavaşça bıraktım. Şimdi kollarımızı tam omuz hizasında yana doğru açıyoruz. Avuç içleri karşıyı gösteriyor. Burada omuzları hareket olabildiğince ettirmemeye çalışıyoruz. Skapulayı birbirine yaklaştırıp uzaklaştıracağız. Aldım nefes, geriye doğru. Aldım nefes, ver. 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 Acele etme, ver nefes. Aldım nefes, iyice geriye. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Ve bıraktım. Şimdi küçük bir mola. Şimdi yüzüstü uzanıyoruz. Uzandım. Ellerim tam başımın yanında. Yer, yere yerleştirdim. Omurgam düz. Alnımı mata koydum. Burada derin nefes aldım. Ellerimin desteğiyle vücudumu çok hafif kaldırıyorum. Başımı kaldırmıyorum. Omurgamla beraber devam ediyor. Verdim nefes yukarıda. Aldım nefes. Ver. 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 Son kez yapıyorum.
Verdim nefesimi yukarıda. Yavaşça uzanıyorum. Ellerimi yana doğru açtım. Avuç içlerim karşıyı gösteriyor. Baş parmaklarım yukarıda. Ellerimi yumruk yaptım. Alnımı mattan kaldırmıyorum. Sadece kollarımı yukarıya doğru, kürek kemiklerimi yukarıda sıkıştırdım. Aldım nefes. Verdim. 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 Aldım nefes. Ver yukarıda. Aldım nefes. Ver. Aldım nefes. Ver. Son üç. Yukarıdasın. Son iki. Yukarıdasın ve son kez yukarıdasın. Yavaşça bırakıyorsun ve iyice uzanıyorsun. Şimdi yüzüstü uzanıyoruz. Kollarımı iyice karşıya doğru uzattım. Ters kol ters bacak kaldırıyoruz. Boynum omurgamla beraber düz. Bu şekilde çok kaldırmamaya dikkat ediyorum. Burada aldım nefes, verdim. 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 Aldım nefes, kalçayı da sıkıyorsun yukarıda. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Acele etme. Verdim nefes yukarıda. Aldım, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, ver. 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 Son kez. Verdim yukarıda. Son kez. İyice verdim nefes. Ellerimi yana alıyorum. Shell stretch yaptım. İyice uzattım omurgamı. Şimdi dört ayak pozisyonundayız.
Gene dizler kalça hizasında, ellerimi omuz hizasında yerleştirdim. Burada belimi içeriye almıyorum, omurgam düz. Burada kürek kemiklerimi birbirine yaklaştıracağım. Bu şekilde sadece omurgam hareket ediyor. Ve tekrar uzatıyorum. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, ver, iyice skapulayı yaklaştır. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Son iki. Verdim nefes. Son kez. Verdim nefes. Bacaklarım bu şekilde bağdaş pozisyonunda. Kollarımı karşıya uzattım, göğüs hizamda. Tutabilirsin. Avuç içlerin açık da olabilir. Nefes aldın. İyice sırtına doğru çekiyorsun ve bıraktın. Aldın nefes, ver. Aldın nefes, ver. Aldın nefes, ver. Aldın nefes, ver. Kürek kemiklerin iyice arkada birbirine yaklaşıyor. Verdin nefes. Aldın. Verdin nefes. Aldın. Verdin nefes. Aldın. Verdin nefes. Aldın.
Verdin nefes. Aldın. Verdin nefes. İyice sık sırtını. Verdin nefes. Son kez. Çektim ve bırakıyorum. Bu sefer kollarımı biraz daha omuz hizasına kaldırdım. Tekrar burada nefes alıyorum ve omuz hizasına çektim. Bir. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Acele etme. Verdim nefes. Aldım. Sık iyice sık. Aldım nefes, sıktım. Aldım nefes, sıktım. Aldım nefes, sıktım. Son iki. İyice sıktım. Son kez yapıyorum. Ve yavaşça bıraktım. Şimdi küçük bir mola. Kollarımı kaldırdım omuz hizasına. Aldım nefes, verdim yukarıya kaldırıyorum. Aldım nefes, verdim yukarıya kaldırıyorum. Eklem müsaade ediyorsa kulak hizasına kadar kaldırabilirsiniz. Ama zorlanıyorsanız baş önünde de kalabilir. Aldım nefes, verdim. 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 Sırtını hisset, ver nefes. Aldım nefes, verdim yukarıda. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Son kez. Verdim yukarıda, diğer kol. Verdim yukarıda ve yavaşça bıraktım. Şimdi kollarımızı tam omuz hizasında yana doğru açıyoruz. Avuç içleri karşıyı gösteriyor. Burada omuzları hareket olabildiğince ettirmemeye çalışıyoruz. Skapulayı birbirine yaklaştırıp uzaklaştıracağız. Aldım nefes, geriye doğru. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver.
Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Acele etme, ver nefes. Aldım nefes, iyice geriye. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Ve bıraktım. Şimdi küçük bir mola. Şimdi yüzüstü uzanıyoruz. Uzandım. Ellerim tam başımın yanında. Yer, yere yerleştirdim. Omurgam düz. Alnımı mata koydum. Burada derin nefes aldım. Ellerimin desteğiyle vücudumu çok hafif kaldırıyorum. Başımı kaldırmıyorum. Omurgamla beraber devam ediyor. Verdim nefes yukarıda. Aldım nefes. Ver. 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 Son kez yapıyorum. Verdim nefesimi yukarıda. Yavaşça uzanıyorum. Ellerimi yana doğru açtım. Avuç içlerim karşıyı gösteriyor. Baş parmaklarım yukarıda. Ellerimi yumruk yaptım. Alnımı mattan kaldırmıyorum. Sadece kollarımı yukarıya doğru, kürek kemiklerimi yukarıda sıkıştıracağım. Aldım nefes. Verdim. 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 Aldım nefes. Ver yukarıda. Aldım nefes. Ver. Aldım nefes. Ver. Son üç. Yukarıdasın. Son iki. Yukarıdasın ve son kez yukarıdasın. Yavaşça bırakıyorsun ve iyice uzanıyorsun.
Şimdi yüzüstü uzanıyoruz. Kollarımı iyice karşıya doğru uzattım. Ters kol ters bacak kaldırıyoruz. Boynum omurgamla beraber düz. Bu şekilde çok kaldırmamaya dikkat ediyorum. Burada aldım nefes, verdim. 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 Aldım nefes, kalçayı da sıkıyorsun yukarıda. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Acele etme. Verdim nefes yukarıda. Aldım, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, ver. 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 Son kez. Verdim yukarıda. Son kez. İyice verdim nefes. Ellerimi yana alıyorum. Shell stretch yaptım. İyice uzattım omurgamı. Şimdi dört ayak pozisyonundayız. Gene dizler kalça hizasında, ellerimi omuz hizasında yerleştirdim. Burada belimi içeriye almıyorum. Omurgam düz. Burada kürek kemiklerimi birbirine yaklaştıracağım. Bu şekilde sadece omurgam hareket ediyor. Ve tekrar uzatıyorum. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, ver iyice skapulayı yaklaştır. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, verdim. Aldım nefes, ver. Aldım nefes, ver. Son iki. Verdim nefes. Son kez. Verdim nefes.
Antrenmanımız bitti. Şimdi küçük bir stretching ile başlıyoruz. Sağ kolumu uzattım karşıya. Diğer kolumla alttan kavradım ve iyice kendime doğru çekiyorum. Aynı şekilde diğer kol. Sağ kolum yukarıda, diğer kolumla bastırıyorum ve bekliyorum. Aynı şekilde diğer kol. Kollarımı arkaya aldım. İyice ellerimi arkada birbirine yakın tutuyorum. Geriye doğru ellerim gitti ve kaldı. Ters bir şekilde bu sefer ellerimi önde birleştiriyorum. İyice sırtımı geriye doğru yuvarladım ve bekliyorum. Bacaklarımı düz bir şekilde karşıya doğru uzattım. Dik oturuyorum. Omurgayı yavaşça öne doğru yuvarlayıp bekliyorum.
Yavaşça omurgayı tekrar dikleştirdim. Evet. Umarım sırtınız rahatlamıştır, e, esnemiştir. Çok geçmiş olsun tekrardan. Herkese sağlıklı günler diliyorum.